Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Sizlerle bugün
Ko ko ko. <laughs> Ko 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 DJ.
Sizlerle bugün kolay kurabiye neydi lan?
Kurabiye poğaça.
Sizlerle bugün kolay poğaça yapıyoruz.
<laughs> Evet, mayasız poğaça yapacağız. 5 dakikada hazır. <laughs> Öncelikle 125 gram eritilmiş tereyağımız var. Erittikten sonra birazcık bekleyin ki o ilk sıcağı geçsin. Hemen üzerine bir çay bardağı yağ döküyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurt döküyoruz. Bunun üzerine bir çay kaşığı tuzumuz var. Onun üstüne 2 adet yumurtamız var ama 2 adet yumurtanın içerisinden bir tanesinin sarısını aldık üzerine sürmek için. Yani burada bir adet yumurta var, bir tanesinde sadece beyazı var. Bunların üzerine 2 tane kabartma tozu döküyoruz.
Ve bunları homojen kıvam gelene kadar karıştırıyoruz.
Sıra geldi unumuza. Toplamda 3 bardak un kullanacağız ama siz dikkatli dikkatli ekleyin unu.
Evet, hamurumuzu güzelce karıştırdık ve yoğurduk.
Şöyle elimize yapışmayan ama yumuşacık bir hamur elde etmiş olduk. Şimdi sıra geldi bunu şekillendirmeye.
En sevdiğimiz bölüme geldik.
Sıra şekil vermede. Biz tepsimizin altını birazcık yağladık ama siz isterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bir parça alıyoruz. Elimizde yuvarlıyoruz ve avucumuzun içerisinde şu şekilde açıyoruz. Biz kaşar peyniri kullanacağız içerisi için. Siz ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Tam orta kısmına ekliyorum ve iki yanından ortada birleştiriyorum. Ve bu şekilde hazır. Bunu tepsimize diziyoruz.
Birleştirdiğimiz yeri alt tarafına koyuyoruz. Biz bütün hamuru bitirene kadar bu şekilde yapacağız. Evet, hamurumuzu güzelce aldık ve avucumuzun içine güzelce yaydırıyoruz. Ve ortasına bir adet kaşarımızdan bir dilim koyuyoruz. Ve bunu güzelce iki tarafından birleştirip bu şekilde iki ucunu da birleştirdikten sonra tepsimize ters şekilde koyuyoruz. Evet, bütün tepsimizi güzelce doldurduk.
Şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Şöyle fırça yardımıyla üzerlerine yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Yumurta sarılarımızı sürdükten sonra 200 derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırına göndereceğiz ve üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Poğaçalarımız fırından çıktılar. Şu şekilde.
Hemen bölüyorum. Şöyle de yumuş yumuş. Aynı zamanda da çok güzel.
Evet, hemen güzelce tadına bakalım.
Çok güzel olmuş.
Bence bu kadar kısa sürede bu kadar iyi lezzet olması süper. Kesinlikle öneririm. Çok güzel bir tadı var. 5 dakikada çayın yanına hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bence siz de denemelisiniz. Çok güzel olmuş.